Arkadaşlar merhaba. F arızası ve Eastronick sorunları hakkında bir video yapmak istedim ve şu anda da aracımız 1.3 dizel. Yağlı sistem olan robotun sökümünü göstereceğiz inşallah. Şanzıman beynimizde bir sıkıntı yok. Aracın arızasından da bahsedeyim isterseniz. Aracımız Kastamonu'dan gelen aracımız. Büyük işleri bitti. Son bir şanzıman sıkıntısını halledeceğiz inşallah. Bitireceğiz arkadaşlar. Aracın arızası, araç birinci vitesten A1'den A2'ye geçerken ikinci viteste bazen boşa atıyor. A2 ekranda yazıyor ama göstergede aracımız boşa çıkıyor. Boşta gaz yiyor gibi oluyor. Daha sonra ya kendi N pozisyonuna geçiyor ya da bir süre sonra kendi A2'den tekrar devam ediyor. Böyle bir sorunumuz var. Şanzıman beynini denedik arkadaşlar. Şanzıman beyni elimizde vardı. Şanzıman beynini denedik. Onu da babam şimdi getiriyor, göstereceğim. Şanzıman beyninden çıkmadı. Müşterimize külfet yapma. Deneme yanılma yöntemi yapmadan arkadaşlar bunları ayarladık. Aracımızı şu an aldık liftimizi arkadaşlar. Aracımız hakkında Eastronick F arızası gibi problemler olduğu için genel bir Eastronick sorunu çekmek istedim. Babam burada söküyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben de çekim yapmaya çalışıyorum bu esnada. Hemen arkaya bakalım orada neler oluyor. Robot söküyorsun herhalde baba.
Evet.
Tors anahtarlar mı tutuyor onları?
Tors tutuyor, evet. Fare tutuyor, tors tutuyor.
Şanzıman beynini denediğimizi söylemiştim arkadaşlar. Onu videonun arasına koyacağım. Şimdi şanzıman beynini size göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi robotumuzun yağ rekorudur bu. Şanzıman beynimiz bu arkadaşlar. Eastronick Astra H kasalarda bulunan şanzıman beyni budur. Bu da solenoid valflere geçer. Hemen buradan göstereyim. Elimizde robotlar mevcut zaten arkadaşlar. Yardımcı oluruz yani, herhangi bir sıkıntınız olur veya sorununuz olur, şehir dışından olabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Onun haricinde arkadaşlar bu şanzıman beynimiz solenoidlerimizin üzerine geçer. Bu şekilde montaj olur. Tabi arkadaşlar şanzıman beynimizden bahsediyoruz ancak şanzıman beyni sıklıkla arıza veren bir parça değildir Eastronick'lerde. Tabii ki bunun arızalı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Öncelikle bunu ölçebilen cihazlar var arkadaşlar. Öyle bir bakabiliriz. Ancak araçta nasıl anlayabiliriz diye bir soru gelebilir. Koronavirüs. Araçta nasıl bir anlayabiliriz dersek arkadaşlar, şanzıman beynimizi değişiriz. Ekranda gösterge panelinde hiçbir şey yazmıyorsa F, A1, A2, N bunların hiçbir harf yazmıyorsa arkadaşlar sorununuz %100 şanzıman beyni motor beyni ile uyuşmuyordur. Bundan kaynaklı olarak sorun bundandır, şanzıman beynindendir. Ancak bu tür F arızaları, buna benzer Eastronick arızalar bundan değildir, bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar çeşitli Eastronick arızalarımız mevcut.
Bunlar dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama F direkt yanabilir arkadaşlar. Bunun dışında F sürekli yanabilir. Yanıp söner, yanıp söner. Bunun dışında biraz önce söylediğim şanzıman beyninde okumazsa arkadaşlar hiçbir ekranda görüntü olmaz. Bunların başlıca nedenleri size kısaca söyleyelim arkadaşlar. Yolda kaldınız. Örnek veriyorum. Sizin yapabileceğiniz belki düzelebilir diye akımdan arkadaşlar, aracınızda bulunan akım düşük olabilir. F arızası verebilir. O yüzden yolda kaldınız, bir yerde kaldınız. Akünüzün kutup başlarını sökünüz arkadaşlar. Belki düzelme şansı olabilir. Aküden veya şarj dinamosundan bu tür Eastronick arızaları mevcut. Bunun dışında iki tür Eastronick vites robotumuz var. Bunlar arkadaşlar dizellere takılan yağlı robot tüplü dediğimiz versiyonu. Diğeri de yeni versiyondur bu arada dizellerde olan 1.3 dizellerde. Eski XF motorlar, benzin motorlarda genelde çıkan kömürlü versiyonu arkadaşlar. Onlar yağlı olmaz. Onların kömürlerinden olabilir. Kömürlerinden olabilir. Şarj dinamosundan olabilir. Bunları iyi bir şekilde iyi bir ustaya göstermeniz gerekiyor. Ölçümlerini, testlerini yapmadan arkadaşlar ezbere parça değiştirmeyin. Eğer değiştirirseniz vay halinize diyorum. Çünkü hepsini değiştirdiğinizi varsaysanız ve 20.000 arası bu civarda parça değişir. Robotlar, tüpler, basınç tüpleri gibi. Ama genel olarak arıza arkadaşlar robotsal sistemlerden, şanzıman beyninden, bazen aktüatör dediğimiz sistemden, o da robotun üstündedir. Bunlardan veya şarj dinamosundan, aküden kaynaklanan arızalardır.
Basınçtan.
Basınçtan, basınç tüpünden kaynaklanır bazı arızalarımız. Vites geçer boşta gibi, buna benzer. Son bir konu olarak da arkadaşlar, son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Aracınızın basit bir şey olabilir. Elektrik tamamlamaz. Akımı tamamlaması gereken bazı noktalar vardır. Örnek veriyorum, stop lambanız söküktür. Veya fren lambanız patlaktır. Park lambanız çalışmaz. Buna benzer arızalar da F arızasına geçebilir. Bunlara dikkatli olun. Bu az da olsa gördüğümüz sorunlardan birisidir. Genel olarak tüm sorunlarımız bunlardır arkadaşlar. Tabii ki bunlara yapılırken düzenli ve iyi bir işçilik, kaliteli bir işçilik gerekiyor. Babam burada sökmeye devam ediyor. Ben de sizlere tanıtım açısından bu videoyu çektim. Devam edelim. Robot çıktıktan sonra bakalım neler olacak. Bir beklemede kalın. Alıyoruz arkadaşlar robotumuzu. Evet. Contası biraz sıkıntılı duruyor. Tabii bunu incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Direkt belli olan bir sorun olmayabilir.
Bunu inceleyip videoya devam edeceğim. Veya eve gideceğiz arkadaşlar. Bu part 1 olarak geçer. Görmüş olduğunuz gibi robotlarımız burada. İlk versiyon olarak olsun. İlk bölüm olarak bunu atacağım. İyi seyirler şimdiden.